Şans Küresi'nin yepyeni bölümüyle karşınızdayız. Ben Nursena Güngör. Bugün yeni yarışmacılarımızla çok güzel bir program çekeceğiz. Dilerseniz ilk başta yarışmacılarımızı tanıyarak başlayalım. Birinci yarışmacımızı tanıyabiliriz.
Merhabalar, benim adım Burak Ceylan. Görsel İletişim Tasarımı 2. sınıf öğrencisiyim. Rakiplerime başarılar diliyorum.
Evet, ikinci yarışmacımız.
Ben Şansal Güven, Görsel İletişim Tasarım 2. sınıf öğrencisiyim. Ben de başarılar diliyorum.
Üçüncü yarışmacımızı tanıyalım.
Adım Karen Erva Yıldırım, Görsel İletişim Tasarımı 2. sınıf öğrencisiyim.
Ve son yarışmacımızı tanıyalım.
Emre Karademir, Görsel İletişim Tasarımı 2. sınıf öğrencisiyim. Rakiplerime başarılar dilerim.
Teşekkürler. Dilerseniz yarışmamıza başlayalım eğer hazırsanız. Evet, o zaman ilk yarışmacımız Burak'la başlayalım. Küremizi teslim ediyorum. Başarılar.
Teşekkürler.
Evet.
Yazar, şair.
Yazar, şair. Kaç puan yazıyor?
10 puan. 10.
Tamam. Bir de harf seçiyoruz. Tamam, yazar, şair. A harfi 10 puan ve 2 katsayı. Süren başladı.
Ahmet Hamdi Tanpınar.
Evet, çok hızlı bir cevap oldu. <laughs> Bakalım doğru mu? Evet, doğru bildin. Tebrik ederim. Ne düşünüyorsun?
Çok hızlı, güzel bir başlangıç oldu bence.
Tamam, 20 puanla başladın. Şimdi Şansal'da sıra. Evet. Oku.
TV dizisi.
Kaç puan?
7.
7 puan TV dizisi. <laughs> Görmüyorum.
C 5 puan.
C harfi 5 puan. Tamam.
Evet.
Evet, süren başladı Şansal.
Hmm. Hmm.
Evet, sendeyiz.
Düşünüyorum.
<laughs> Bilebilirsin. <laughs> Hadi sene. Süren bitti maalesef, bu turda puan alamıyorsun.
Gelmedi abi.
Keşke sallasaydın, belki tutardı.
Cennet Mahallesi.
Evet, yapacak bir şey yok. <laughs> Üçüncü yarışmacımız Karen.
Mutfak eşyası 5.
Mutfak eşyası 5, tamam.
M.
M.
Evet.
Kat sayısı ne?
3.
3. Tamam. Süren başladı. Çok kolay Karen.
Mutfak önlüğü olur mu?
Son kararın mı?
Olur. Son kararım.
Tamam, mutfak önlüğü son kararımız. Evet, doğru bildin. Ne hissediyorsun?
Teşekkür ederim. <laughs> Gerginim biraz ama çözeceğim, aşacağım bunu.
Olsun. Evet, dördüncü yarışmacımız.
Evet. Umarım doğru bilirim.
Belli oluyor heyecan, gözlerinden okunuyor.
Maden.
Maden kaç puan?
5.
5 puan maden, tamam. K harfi. Kat sayısı ne?
4.
4.
Cevap vereyim mi? Süren başlasın mı?
Evet.
Kömür.
Tebrik ederim. Bu turda hepiniz, evet şansal hariç hepiniz doğru bildiniz. Evet, ilk turumuzu bitirdik. Bakalım son puan tablomuz kaç? Burak ezici bir üstünlükle <laughs> birinci şu an. Şansal sıfırda bir şeylerin başlangıcıdır diyelim.
Evet, bir şeyler başlayacak.
Evet, şu an Karen 2 numara, Emre de 3 numarada. Tamam, o zaman ikinci turumuza başlayabiliriz.
Başlıyorum.
Hadi başlayalım.
Markette satılır 2.
Markette satılır 2, tamam.
Evet.
Onu.
M.
M.
Şey katsayısı da 5.
5 kat sayısı var, tamam. Süren başladı Burak.
Marul.
Marul. Tamam, bakalım doğru cevap mı? Evet, tebrik ederim. 2'de 2 gidiyorsun.
Teşekkürler.
Şansal bu talihsiz bahtını kırabilecek misin? <laughs>
Kıracağım. İzle ve gör.
Eminim, inanıyorum sana.
Memeli hayvan.
Puanı kaç?
Ha pardon. 5.
Tamam.
S.
S harfi, kat sayısı ne?
6 puan.
6 kat sayısı.
6 katsayı.
9 olmasın mı?
Sansar diyeceğim.
Tamam, süreni başlatalım, öyle söyle.
Ha tamam.
Süren başladı.
Sansar.
Sansar, memeli hayvan. Emin misin?
Eminim. Umarım memelidir. Tam emin değilim ama bence sansar.
Bakalım doğru cevabı vermiş mi?
Araştırılıyor şu an.
Evet, doğru, tebrik ederim.
Şeytanın bacağını kırdık. Onu içine atabilirsin. Tamam, sırada Karen var. Karen 2'de 2 yapabilecek misin?
Sanmıyorum ama bakacağım. Bir köpek cinsi. 12.
Köpek cinsi 12.
K.
K. Kat sayısı ne?
5.
5.
Çok iyi puan alacak.
5.
Çok kötü olduğum bir konu.
Çok basit Karen.
Aa tamam.
<laughs> Ama ben kopya veremiyorum.
<laughs> Tamam.
Evet, süren başladı.
Kangal.
Kangal, bakalım doğru cevap mı? Tebrik ederim. Sen de 2'de 2 gidiyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Bakalım <laughs> bu başarısını devam ettirebilecek mi Emre?
Evet. Hiç zannetmiyorum. Umarım aynı performansta. Deniz canlısı.
Deniz canlısı. Kaç puan?
5 puan. E.
E harfi kat sayısı ne?
7.
7. Süren başladı.
Düşünüyorum.
<laughs> Öyleyse var.
Allah Allah, aklıma gelmedi ya.
Düşünüyorsun, öyleyse var mısın?
Yok, gelmeyecek.
Olsun. Nazar diyelim bunlar. Olabilir öyle şeyler.
Umarız, umarız.
İkinci turumuz bitti. Puan tablomuzu görelim, ondan sonra üzerine konuşuruz.
O ne çıkar ya?
Hala düşünüyor.
Hala düşünüyorum. 3.
Evet. Puan tablomuzu gördük. Burak ve Şansal ikinciliği paylaşıyorlar. Karen birinci. Peki. Karen birincisin. Ne düşünüyorsun?
Teşekkür ederim. Ya beklemediğim bir şey oldu. O köpek cinsini bildiğim için. Bundan sonra da böyle gider mi bilmiyorum. Umarım gider.
Biraz şans meselesi ya.
Evet.
Evet. Evet. Emre sonuncusun. Tebrik ederim.
Yani sonuncu olmak da güzel.
<laughs>
Ne yapalım?
Olsun.
<laughs> Diğer turlarda umarım performansımı daha üst seviyelere çıkartarak arkadaşları <laughs> geçeceğimi düşünüyorum.
Bu bir intikam mı? <laughs>
Yok estağfurullah.
Evet, yarışmacımızı dışarı alalım. Evet. Üçüncü turumuza başlayabiliriz.
Bitki 2 puan.
Bitki. 10.
2.
2.
<laughs> Tamam. <laughs>
A2.
A2. A harfinde bitki söyleyeceksin.
Evet.
Süren bitmek üzere.
Anason.
Anason.
Evet.
Tamam. Bakalım doğru cevabı vermiş misin? Tebrik ederim. 3'te 3 gidiyorsun.
Teşekkür ederim.
Peki neden anason? <laughs>
Aklıma ilk bu geldi.
Güzel, kabul edilebilir bir sebep. Evet, Şansal, devam edelim seninle.
Tabii. Ülke 6 puan.
Ülke 6 puan.
Evet. Doğru gördüm değil mi? 9 değil 6.
Evet, doğru gördün.
M 3.
<laughs> Evet.
3 kat. Macaristan.
Evet, doğru cevabı verdin. Tebrik ederim Şansal. Ne düşünüyorsun?
İlerliyorum.
<laughs> Tebrik ederim.
Birinciliğe doğru. Diğer arkadaşlar da umarım.
Evet, az önce geliyordun, şu an ilerliyorsun.
Evet.
<laughs> Gideceksin bu gidişle. <laughs> Evet, üçüncü yarışmacımız Karen.
Yerli isim 5.
Yerli isim 5.
Yine M3.
M3. Tamam, süren başladı.
Mustafa. Mustafa.
Mustafa. Evet, çok zorlanmadın bence bu ismi bulurken.
Evet.
Bakalım doğru muymuş? <laughs> Ülkenin %65'i Mustafa.
Enişte.
Evet, Karen'in eniştesine selam yolluyoruz. <laughs> Doğru bildi, tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim enişte. <laughs>
Tebrik ediyorum.
Evet, dördüncü yarışmacımız.
Bakalım bu sefer şansımız yaver gidecek mi?
Evet, hem puan tablosunda 4. Evet.
Geriyiz. Hayvan 5 puan.
<laughs> Hayvan 5 puan.
A.
Kat sayısı ne?
2.
2. A harfinde hayvan. Süren başladı.
Ayı.
Evet. <laughs> Armut sever misin? <laughs>
Çok severim.
Bakalım doğru cevap mı? Doğru cevap. Tebrik ederim. Bu tur seni çok zorlamadı.
Hiç zorlamadım. Tanıdık yerden gelince.
Evet, biraz tanıdık yerden geldi. <laughs> Bir puan tablomuzu görelim. Ne durumdayız bakalım.
Burak 44 puandasın, Şansal 58 puandasın, Karen 90 puandasın. Helal olsun.
Çok teşekkür ederim.
Emre 30 puandasın.
Ne yapalım?
Evet, Emre'ye söz verelim.
İşte şansımız yaver gitmiyor. Bir tane de yanlış yaptık. Şansal da yanlış yaptı ama işte küreden dolayı.
Şansal sonradan açıldı, evet. Bir de
<laughs> Aman.
İsminden dolayı da bir şansı var.
Tebrik ediyorum, tebrik ediyorum.
Tabii tabii canım.
Şans al.
E tabii.
Evet. <laughs> Şansı aldığını düşünüyor musun Şansal?
Alıyorum. Alıyorum ve vereceğim de.
Niye şansını veresin ki?
Olsun. Ya salıyorum ya bir ama o şan pardon. Ben hem şans salıyorum hem de şan salıyorum.
Neyse şansını tebrik ediyoruz. Ben Karen'i daha çok tebrik etmek istiyorum. <laughs>
Şans al. Bu şanslı gününden dolayı seni tebrik ederim ama şu anlık birincimiz Karen.
Daha dur bir tur daha var.
Karen, ne düşünüyorsun?
Eniştem sayesinde buralardayım şu anda. <laughs> Ya, mutluyum şu an gerçekten. Böyle, bilmiyorum. Bakalım. Her şey değişebilir.
Burak'a söz vermedik. Bir de Burak'tan dinleyelim.
Üçünü de doğru bilmeme rağmen çok şanssız olduğum için puanım çok düşük. Bundan dolayı çok mutsuzum ama bir tur daha var.
Evet, son turumuza başlıyoruz. Çok heyecanlı. Bahtı gülecek mi? Hayır.
İngilizce kelime 7 puan.
İngilizce kelime 7 puan. Tamam.
Kolay ya.
M 5.
Kat sayısı ne? M 5. Süren başladı.
Maybe.
Bu kadar kolay bilmemeliydin. <laughs> Ama işte kat sayısı düşük olunca. Evet, bakalım doğru mu?
Katsayısı yüksek bu arada.
Kat sayısı yüksekmiş. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Bakalım.
Makyaj malzemesi.
<laughs> İlgi alanı olan bir konu. Makyaj malzemesi 7 puan, tamam. Ben sana geçen gün makyaj malzemelerini öğretiyordum lütfen.
Hmm.
K harfi kat sayısı ne?
5.
5. Tamam, süren başladı.
Fondöten, ruj, <laughs> far.
Hepsini sırala çıkar içinden.
Yok ki. Var mı?
Var.
Kaş sabitleyici.
Evet. Çalıştığın yerden gelmiş gibi hissettim. Ama olsun. Kaş sabitleyici doğru bir cevap mı bakalım. Tebrik ederim Şansal. <laughs> Çok umudum yoktu bu sorudan senin için ama. Evet Karen, sendeyiz.
Fransa şehirleri 12.
Fransa şehirleri 12.
Z.
Z. Kat sayısı ne?
8.
8.
Maalesef bilemedin. Keşke sallasaydın, belki tutardı. Ama Fransa'da Z <laughs> harfinde bir şehir yok Karen. İşte adı üstünde şans küresi diyoruz.
Evet. Nazar, nazar, bu nazardı.
<laughs> Şimdi buna nazar diyemeyiz. Buna şanssızlık diyebiliriz. Çünkü
Yoksa nazar kulesi olurdu.
Şansıma nazar değdi.
<laughs> Ben susuyorum.
Şansıma nazar değdi onu.
peki nazar küresi değil, şans küresi. <laughs> Şansımıza nazar değdi diyelim. Herkes bir şansal değil ki. <laughs> Şansı sürekli alsın. Evet.
Evet.
Emre'deyiz. Heyecanlı mısın?
Gözlerimden okunuyordur.
<laughs> Çok okunuyor.
Zor. Yerli sporcu.
Ne o? Yerli sporcu. Sen sporcusun. Bunu bilmek zorundasın. Evet. 7 kat sayısı. Bunu bilmen gerekiyor. Sen sporcusun.
Umarım bilirim. Hadi bakalım.
Bilirsin.
8.
Harfi B.
B.
Futbolcu falan say, basketbolcu say.
Biliyorum, merak etme. Bora Güner.
Kim?
Bora Güner.
Evet, değerli. <laughs> Bora Güner doğru cevap mı? Çok severim. Biraz gerilimi arttırmak için bunlar.
Anladım.
Evet. Doğru cevap, tebrik ederim. Yerli ve milli bilek güreşçimiz olan Sayın Bora Güner sana bu soruyu kazandırdı. Tebrik ediyorum. Ne düşünüyorsun?
Teşekkür ediyorum. İyi ki kendisini tanımışım. Kaç puan aldığımı tam olarak bilmiyorum. Belki hala sonuncuyumdur. Umarım bir iki yarışmacıya da geçmişimdir.
Evet, son turumuzu da bitirdik. Şimdi puan tablolarımıza bakalım. Kim kazanmış, kim kaybetmiş. <laughs> Şansal, tebrik ederim, birincisin.
Teşekkür ederim.
Burak, <laughs> ilk turda birinciyken şu an sonuncu olmayı nasıl başardın?
Valla 4 sorunun dördünü de bilmeme rağmen oyunun isminden dolayı şu an bulunduğum konumdayım. Birinci olan arkadaşım Şamsal'ı şimdiden tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Kendisi 3 soruyla <laughs> birinci oldu. Bence ona da aynı soruyu sorun nasıl yaptığını. Sanırım ismiyle alakalı. Siz öyle demiştiniz programın içerisinde. Ben de ondan dolayı olduğunu düşünüyorum.
Evet, öyle söylemiştim ama bu biraz fazla şans gibi değil mi sence Şansal?
İsmimin hakkını veriyorum.
<laughs> İsminin hakkını veriyorsun, seni tebrik ederim. Emre, üçüncü olarak yarışmayı tamamladın. Ne düşünüyorsun?
Başarılı yarıştığımı düşünmüyorum.
Şansalı tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Umarım diğer yarışmalarda daha iyi performans gösteririm. Olursa.
Olsun. Evet Karen, ikincisin. Ne düşünüyorsun?
3 puanla yenilmek bir tık beni üzdü. Ya ben şu an kendimi yenilmiş olarak <laughs> kabul ediyorum bu arada. 3 puan olmamalıydı. O Fransa yüzünden oldu bunlar.
Ama ne demişler biliyor musun?
Demişler.
<laughs> Birincinin birinciliği ikinci gelene kadardır.
İşte ben
Mıydı o? Emin değilim. Ama öyle bir söz vardı.
tamam, bir sonraki yarışlarda artık rövanşını alırım.
Evet, intikamını alırsın diye düşünüyorum.
Tebrik ederim bu arada.
Teşekkür ederim. Ben de herkesi tebrik ediyorum. Güzel yarışlar.
Şansal, peki sana söz vermek istiyorum. Birincisin. Ne düşünüyorsun?
Evet.
Nasıl başardın bunu?
Başta kötü geçti ama dediğim gibi şansım yanımdaydı. Karen'i özellikle tebrik ediyorum. Çok güzel ilerledi. 3 puanla kaybetti. Ben seni yine ayrı tebrik etmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Çünkü aramızda 3 puan var.
Teşekkür ederim.
Çok yakınız. Diğer arkadaşları da tebrik ediyorum. Onlar da güzel yarıştı.
Onları çok içten tebrik etmedin gibi.
Tamamen şans meselesi.
<laughs> Evet. Şansal'ın şansı bugün yaver gitti. İsminin hakkını verdin, seni tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Programa katıldığınız için teşekkür ederim. Bir Şans Küresi programının daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Birincimiz olan Şansal'ı tebrik ediyorum. Katıldıkları için teşekkür ediyorum tekrardan. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.